Renkli dünya. Bir gün gökyüzünde renkli bir yıldız belirdi. Bu yıldız renkleri çok seven ve onlardan yaratıcı güç alan bir peri prensesi olan Ayra'ya aitti. Ayra, renkli bir dünya yaratmaya karar verdi. Gökyüzünden renkli tozlar yağdırdı ve bir anda her şey renklenmeye başladı. Ağaçlar mor, gökyüzü turuncu, çiçekler pembe oldu. Bu renkli dünyada yaşayan bir çocuk olan Elif, Ayra'nın sihirli dokunuşlarını gördü. Ayra, Elif'e renkli bir palet ve sihirli bir fırça hediye etti. Elif, bu sihirli araçlarla kendi renkli dünyasını yaratmaya başladı. Elif, gökyüzüne pembe kuşlar, denize sarı balıklar çizdi. Dağların tepesine yeşil çiçekler, evlerin etrafına mavi kelebekler resmetti. Her çiziminde renkler dans etti ve Elif'in dünyası bir masala dönüştü. Ayra ve Elif birlikte renkli dünyalarını genişlettikçe diğer çocuklar da bu büyülü dünyaya katılmaya başladı. Birlikte oynadılar, hayal güçlerini birleştirdiler ve renklerle dolu bir mutluluk ülkesi kurdular. Ve bu renkli dünya her gün biraz daha büyüdü. Çocuklar Ayra'nın renkli yıldızından ilham alarak hayal dünyalarını renklendirdiler. Birbirlerine sevgi ve neşeyle dolu renkli bir dünya bıraktılar. Ve her gece gökyüzünde parlayan renkli yıldız çocuklara mutlu rüyalar getirirken onların renkli dünyasını kutsadı.